Dayanışma, kardeşlik bilmem ne komisyonu. Gayrimilli taksim ve emperyalizme uşaklık komisyonu. Hepsinin namlusunu doğrulttuğu yer belli. Silahı bırakıp Sevr'e sarıldılar. Kalkışmanın hedefinde üniter milli cumhuriyetimiz var. altı yedi aydır ağızlarında çiğnedikleri sakız belli. Cani başına umut hakkı, teröristlere siyaset yapma hakkı. Sonra bir de vatandaşlık tanımı değişsin. Peki sonra milli birlik sağlanacakmış bunlar yapılırsa. Bir de Öcalan'dan utanmayın da özür dileyin bari hep beraber. Özür dileyin. Gidin kapısına deyin ki kırk bir yıl size boşa zahmet verdik. on iki bin güvenlik görevlimizi vatanımızı korusun diye dağ başlarında binlerce kilometre sınırlarda üzerinize yolladık. Siz de onları şehit ettiniz. Kusurumuza bakmayın deyin utanmıyorsanız. Bu komisyonun komisyoncularına soruyorum. Ne için toplandınız? Öcalan'a iki koruma, bir villa vermek için mi? Yoksa Kandil'deki terör ağlarıyla birlikte meclis lokantasında çorba içmek için mi? Yoksa Türkiye'yi oyunla, hileyle, süslü laflarla federalizme götürmek için mi? Ben size niye orada